Bu yarışmadan sonra dokuz on iki yaş erkekler Jiangsu Doushu yarışmaları. Semih Akın Sivas Türkiye, Taha Onur Çiftçi Sivas Türkiye hazırlansınlar. Bir sonraki yarışmalar on üç on beş yaş erkekler ChangQuan, Yusuf Aslan Batman Türkiye, Muhammed Aslan Batman Türkiye, Mete Darendeli Sivas Türkiye, Kaan Darendeli Sivas Türkiye hazırlansınlar.
Bekle bekle. Güzel. Hızlı hızlı.
Puanı sekiz yirmi.